Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Atlayayım. Evet atlama. Sen asla bekle.
Bugün sizlerle birlikte e-futbol maçı yapacağım. Hemen e-futbola girelim.
Aslan'da bekleyin. O beni. Ben atlayacağım Memo çık.
Evet arkadaşlar, e-futbola giriyorum. Kadromu da size göstermek istiyorum.
Nereden geçiyorum? Hadi atla. Hayır aşağıda bekleyin. Ah. Ömer abi. Ömer abi. Buradan atlayacağım. Buradan.
Evet arkadaşlar, giriyor oyunumuza.
Peki.
PES yirmi altıya giriş. Ay, düşünemiyorum acısını.
Burada yok Memo Memo yapamam ayağım burkulu.
Acır değil mi lan?
Şurada. Ne, ne yapayım ne yapayım?
Evet arkadaşlar, takımımı hemen gösteriyorum size. Takımım böyle. üç bin otuz üç kolektif gücüm var. Kolektif güç. Evet arkadaşlar, şimdi buradan maça giriyorsunuz. Sonra ben ligimi oynayacağım. Ligimde takımım üç bin otuz dört. Hemen şöyle bir otomatik seç yapacağım. Yine üç bin otuz dört oluyor. Evet arkadaşlar, K C L. Hemen başlatacağım. Evet arkadaşlar, başlattım maçı. Maça giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi maça giriyoruz.
Hani? Memo gidip getirip dursa bekle.
Çekiyor musun? Nasıl, nereden giriyor? Evet arkadaşlar, şimdi maç başladı. Top onlarla başladı. Harry Kane. Topu kaptım. Harry Kane. İlerledi Harry Kane. Vurdu, olmadı. Ahmet. Evet arkadaşlar, maç devam ediyor.
Allah Allah.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık uğraşan olabilir. Özür dilerim. Evet, Manuel Ugarte. Hadi hadi. Harry Kane vurdu ama dışarı. Memo, Memo, Evet, maç başladı. Nico Williams verdi Kylian Mbappe. Kylian. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe kalede. Kylian o nasıl bir şut? Nasıl kaçtı? O şut kaçamaz. Evet arkadaşlar, Leo Messi. Açtı ortayı Harry Kane'e. Ahmet Oğuz topu kaptı ama. Harry Kane. Harry Kane. Evet arkadaşlar. Alexander Arnold verdi ortayı. Saka vurdu ama dışarı. Ama Alexander tuttu topu. Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş yaptım. Virgil van Dijk. Virgil van Dijk. Van Dijk. A- açamadı ortayı ama verdi pasını. Pası veremedi. Evet arkadaşlar, topu kaptı. Ugarte verdi. Harry. Harry geçemedi.
Beyler buradan çıkın. Merdivenden atlamayı deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, gol olmadı.
Dur bir.
Video yapacağız lan.
Bir saniye arkadaşlar.
Hayır, uzun çekeceğiz, uzun.
Kamerası nerede? Evet. Arkadaşlar, pası verdim Harry Kane. Ugarte. Kylian Mbappe. Kylian. Kylian yaklaştı. Kylian vurdu.
Ne?
Kaçmadı.
Kanka buradan çekeceğiz, YouTube'a yayınlayacağız. Tamam. Oğlum ben yaparım.
Evet arkadaşlar, tam şuraya doğru bir orta açtım. Nico Williams. O nasıl kaçtı? Hocam dokunmasaydı kornerdi ya. Arkadaşlar maç sıfır sıfır bitebilir.
Altı. Altı.
Tak tak babayla zor yarışırlar.
Oğlum seni duyuyorlar.
That was the first half. Let's hope the boys can turn it up for the second.
İkinci yarıda ne oynayayım?
Harry Kane, Martin Odegaard'a pasını verdi ve maç başladı. Harry Kane. Harry Kane topu kaptırdı. Saka, Harry Kane pasını veremedi Lionel Messi'ye. Ugarte, Lionel Messi. Messi açtı Martin Odegaard.
Ne?
Martin Odegaard. Gol. Çok güzel bir gol. Başarılar Beşiktaş.
The goal scorer for Besiktas after fifty-three minutes is number eight, Martin Odegaard.
Harry Kane. Shaw. Virgil van Dijk. Alexander Arnold.
Arnold. Arnold. Alexander Arnold.
Arnold verdi Harry Kane.
Harry Kane. Harry Kane vurdu ve kaleci.
Olmadı be. Janovic. Samet Yalçın vurdu topa. Saka verdi pasını Harry Kane. Harry. Uzaklardan denedi ama gol olmadı. Lionel Messi koşuda. Eric Dier kaptı topu. Koşuda. Harry. Harry vurdu. Harry direkten döndü. Lionel Messi. Saka dokunamadı topa. Evet, verdi pasını Nico Williams. Nico Williams. Shaw kaptı. Virgil van Dijk. Van Dijk. Bro Saka. Harry. Harry, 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 Harry. Harry. Uzak. Şut ve gol. Harry Kane.
Harry Kane orada gol oldu. Harry Kane.
The goal scorer for Besiktas after seventy-six minutes is number twenty-one, Harry Kane. Substitution on the field, number seventeen. Coming on to replace him is number seventy-two.
Ugarte, Ugarte kaptı topu. Manuel Ugarte. Ugarte. Ugarte koşuda. Ugarte. Ugarte. üç sıfır Ugarte. üç sıfır.
Ya Memo klana girip siz de Memo. Memo görmüş ki videoyu var.
The goal scorer for Besiktas after eighty minutes is number two, Ugarte.
Bunu Buna Photoshop yaparız.
Aynen hadi ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hadi ya.
Evet arkadaşlar.
Videoyu bitirelim.
Arkadaşım oynadı. Hemen geri geldim.
Hadi hadi.
Kylian Mbappe.
Pasını ver.
Kylian Mbappe koşuda. Kylian Mbappe. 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 Kylian Mbappe dört sıfır. beş gelir mi? beş gelmiş. Pardon arkadaşlar. Yanlış oldu.
The goal scorer for Besiktas after eighty-four minutes is number twenty, Kylian Mbappe.
beş, dört sıfırmış. Evet. Eric Dier.
Substitution on the field, number twenty-three, number fourteen.
Harry Kane. Harry Kane çok güzel geçti.
Coming on the field, number eight.
O nasıl bir geçiş? Verdi Lionel.
Beş geldi beş.
beş sıfır. Lionel Messi beş sıfır. Bodrum'a bir geç.
The goal scorer for Besiktas
Evet arkadaşlar beş sıfır. Gol attı.
On gelir mi?
Gelmez.
Messi.
yetmiş, seksen.
Önünden çek.
Harry Kane. Harry Kane koşuda Harry Kane.
Beko.
Harry Kane altı geldi. altı. Yeah. Yeah.
Ama ben kendimi çekeceğim diye bir düştüm şurada.
Yeah. yedi.
The goal scorer for Besiktas after ninety minutes is number twenty-one,
Gelir mi? Bakalım. Arkadaşlar yedi gelemez. Manuel Ugarte. Harry. Martin Odegaard. Martin verdi. Lionel kafa ama kaleci tuttu.
Bukayo Saka kapamadı topu.
Bunun hesabı mı? Videom var mı? Videom var mı?
Eric Dier, Saka, Virgil ve maç altı sıfır bitiyor. Tebrikler Beşiktaş. Görüşürüz arkadaşlar. Maç, maçımız bu kadardı.
Bot da mı var?
Görüşürüz. Bye. Bye, kanalıma abone olmayı unutmayın.
İshak bir iki üç bot.